Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? En sevilen içeriğimiz olan market alışverişindeyiz. Fiyatlar uçmuş. <laughs> Ne yapacağız bilmiyoruz. Evoş. İlk aldığımızda Evoş.
Evet, eve koyduk sepete çünkü çok ağırlaştı.
Miniş. Değer ver ama değer veremedik. <laughs> ne, ne bakıyorum babacığım? Şimdi arkadaşlar ben spora başladım. Bunun için de bir tane Instagram kanalı açtım. Hem değişimimi görelim diye. Ee, şimdi ne yapacağız? Hem böyle sağlıklı besinler alacağız. Hem de birazcık e, Ezgi'nin istediği şeyleri alacağız. Ezgi de diyet yapıyor ama yani arada kaçamakları olursa onun için bir şeyler alırız.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Normalde
Pirinç alalım mı?
e, normalde pirinç mi?
Şuradaki pirinci gördüm. elli.
Şey, büyük pirinç alırız diye düşündüm ama
Şurada da tamam. Ne kadar tatın bir bak bakalım.
bu bulgur on dört lira.
Bulgurumuz var yine biraz.
Alalım ama on dört lira yani nedir?
E, tamam al bakalım.
on dört lira olunca biraz iki tane alayım mı?
on dört doksana düşmüş. Tamam al. Ama belki daha ucuzunu görürsek Carrefour'unkini.
Bence en ucuzu budur ya. on dört liraya bulgur alırım.
Tamam, aklımızda bulunsun.
Al abi.
Baldo pirinç ne kadar tatın?
Bakalım. Bu da yüz lira. iki kilo.
Bir bakalım, diğerine bakalım.
O ne kadar? Bunların hepsini bir aslında şey yapmak lazım biliyor musun? Önceden gelmek lazım. Mesela bu e, kırk dokuz elli aynı fiyat aslında.
Aynı fiyat.
Bir aslında reyonlarını görelim.
Aynı.
Yaylanın içi daha ucuz oluyor genelde. Ona bakalım.
Bak bakalım.
Mesela
Şimdi Çağrı yaylayı gördü. Bir kilosu ne kadar Çağrı? yirmi altı doksan.
e, hayır.
Ne?
on altı lira.
İyi, daha ucuz olmuyor mu?
on altı, onun bir kilosu kırk altı.
Yani al iki tane al.
üç tane aldım.
Tamam, üç tane al.
Genelde.
Pirinç yiyoruz ya. Bir de her şeyin yanına pilav.
Ama bu ithal pilavlı pirinç. Ne oluyor bilmiyorum. İthal veya.
Ama bu çok ince şey, ince bir pirinç bu.
Hı, olabilir. Basmati pirinci gibi.
Yasemin, evet.
Bir şey olmaz hayatım. Pirinç pirinç.
Aynen.
<laughs>
Hadi devam edelim. Böyle içimiz kıyıldığı zaman Çağrı'ya dedim ki böyle şeyler yenir mi?
Şimdi
O zamanlar yenir dedi.
yeriz herhalde yani. Zaten tatları iğrenç şeyler genelde.
<laughs> Çok az yersin.
<laughs> İki tane aldım.
Şöyle barlar da var ama çok pahalı bir bar otuz iki doksan ya. Bana fazla geldi.
Ben e, şeyde spora gitmeden önce eskiden spor yaparken şundan yiyordum sürekli.
Şeker ilavesi.
Efsane bir şey. Tadı o kadar güzel ki.
Şunlar çok güzel diyorlar züberler ama ne pahalı bence ya, kırk lira Çağrı. Bunu biz hepsini yeriz bitiririz yani.
Yani şöyle bizim için şey lazım hayatım, böyle malt şeyler yani küçük olması lazım. Şunlar falan olabilir, protein barlar.
Ama çok pahalı onlar da ya.
Ama bunlar sporda, yani spora gitmeden önce yenebilir. Şöyle bir kutu almak lazım aslında da. Enerji vermesi adına.
Onlara şeye bakmam, metroya bakalım. Toptan daha ucuz oluyor ya.
Ya da şeyden ya, internetten sipariş vermek daha iyi oluyor bence.
Daha ucuz olabilir.
Hı hı.
Şimdi kuru yemiş bölümüne geçiyoruz. Eva'ya incir alıyoruz. Kuru incir. Fiyatı kırk beş doksan arkadaşlar. O gün kuruları, kayısıları falan var.
Hı hı.
O yüzden tamam, bu Eva'nın.
Ama biz de kendimize alalım hayatım.
Ben incir yemiyorum mesela.
Hı hı.
Ne yiyeceksin? Yani ben incir yerim. Badem yerim. Bademimiz var mı?
Bak Migros'unkiler de var. Badem var.
Çiğ badem aslında. Çiğ fındık.
Çiğ badem onlar gelmesi lazım ama.
Çiğ mi? Var mı yani?
Var.
Bakalım bir şöyle neler alacaksa karar verip dönelim. Bir tane kuru erik alıyoruz. Sabahları yulaf, yoğurt, kuru erik. Belki yulaf, süt, kuru erik, kayısı falan koyacağım. Yani en azından şey almamış oluruz. Yani gluten olmadan besleniriz.
Almamış olur.
Bunu koyduk. Ekstra yanına kuru kayısı da lazım. Evde var mıydı? Ama o Eva'nın içindi.
Aa, çok az var. Evet.
Biz e, kendimiz için alalım.
Tamam.
Yani şöyle baktığım zaman kuru kayısı da şu var.
Ne kadar?
Yani gramaj olarak en yüksek bu e, elli dört lira. Bir tane de bunu alalım.
Bahçeden var. O kaç, ne kadar kilosu?
elli dört doksan, bu iki yüz, o yüz kırk lira. Yani gramajı en yüksek bu.
Ha, o zaman.
Bunu da aldık.
Tamam, onu al.
Ee, aslında hurma akşam yemeğinde çok faydalıymış da normalde.
Hurma.
Bir tane.
Tatlılara. Eva'yı da aslında koyabiliriz. Bir tane al.
Tam bir tane de hurma alalım. Ee, ne kadarmış hurma? kırk dokuz liraymış. Başka da markanın yok zaten gördüğüm bir hurması.
Tamam.
Ee, başka bir şey alacakmış. Kuru üzüm var galiba. Kuru erik var.
Hı hı.
Evde olmayan bir şey var mı?
Fındığımız da var. Ceviz de var, kıracağız.
Fındık var. Badem.
Badem de var. Çok yemiyor ya Eva.
Burada çok güzel şeyler gördüm de yani kullanılır mı onu bilmiyorum.
Kurutulmuş mango falan var bak burada.
Hı hı, onları gördüm ben de. Pineapple var. Yani ananas. Muz. Değişik görünüyor.
Biraz pahalı geldi bana. Aslında airfryer'da da kurutulabiliyor.
Aynen çok az. Ha, airfryer'da da yapılabiliyor aslında da yok fiyatlar.
Deneriz.
Bu arada spor yaparken en çok tükettiğim şeylerden birini gördüm ve ondan alacağım kesinlikle. Kabak çekirdeği. Yani
Tuzsuz al bak. Burada tuzsuz yazıyor aşkım.
tuzu önemli değil o kadar aşkım. Tuzsuzu da çok şey yavan geliyor.
Olur mu?
Bence şunu alalım. kırk sekiz liraymış.
Bak onu dediyken ben de şey, leblebi en sevdiğim şey. Beyaz leblebi çok tok tutuyor. Bitmişti evde. Ve fiyatı on yedi elli. Aslında sarı leblebi leblebiler de tok tutuyor.
Alabilirsin aşkım. Daha çok çerezle besleneceğiz galiba.
<laughs>
Ve e, yer fıstığı
O kalorisi yüksek değil mi?
ama e, spor yapanların çoğu fıstık ezmesi yiyor.
Niye o zaman?
Neden o zaman?
<laughs> Bilmiyorum.
Yer fıstığı alırsam da şimdi bu da tuzsuzmuş. Neyse kalsın bakalım. Bakalım başka bir şey bulalım.
Tamam. Eva da burada bunları ağzına sokuyormuş. Nerede emziğini al. Hı.
İndirimli bir şey bulduk. Ben yemeyeceğim.
Acılı mı? Bak aşkım yine.
He?
Heh, acılıymış tamam.
Acılı. Ee, ben yemeyeceğim.
Ketçap mayonez.
O bir tercihini.
Ama bazen güzel oluyor ya.
Ha belki böyle şey günleri, kendini şaşırtma günleri oluyor. Ondan yiyebilirim.
Bak bir de yağı azaltılmış.
Aşkım bence pek inanmıyorum böyle şeylere de.
Eva da nasıl izliyor? Çağrı ton balığı alacakmış.
Bunu da aldık. Evet, ben ton balığı alacağım. Migros'un ton balığı var. Ee, şeyim var.
Süper fişi.
Süper Fresh var. Dardanel var galiba.
En uygunu bence Migros'un gibi duruyor.
Zaten bir şey göstermişlerdi. O gerçek mi çok merak ediyorum.
Hı.
Migros'un e, üreticisi de Dardanel'miş ama kaldırmışlar ibareyi galiba. Ben bunu bulursam size göstereceğim.
Tamam, onu al o zaman. altmış iki elliymiş fiyatı.
Heh. Bakın arkadaşlar. Şu, görüyor musunuz?
Evet.
Üreticisi Dardanel. Yani bunun fiyatı e, altmış iki.
Bunun yüz yirmi dokuz doksan.
Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz.
Eva da buraları dağıtıyor.
Dağıt kızım dağıt. Hiçbir şey olmaz. Burada dağıtabilirsin.
<laughs>
Şimdi bunları alırken e, bir şey daha almam lazım. Ton balığının yanında genelde beyaz peynirle tüketiyor. Şey, beyaz peynir diyorum. Genelde e, salatayla, mısırla falan oluyor. Bizim evde mısırımız var mıydı hatırlamıyorum.
Böyle mısırlar çok şey oluyor, şekerli oluyor.
O yüzden ama e, buzluktan bakalım o zaman.
Buzluk bakalım.
Yani mısır lazım değil.
Bunlar da şekerli oluyor. Salataları da güzel oluyor çünkü.
E, yağımız kaldı mı bu arada?
Ya son bir tanesini açtım.
O zaman daha uzun bir süre gidecek gibi.
Var. Evet.
E, şey de alalım.
Garnitür var mıydı evde?
Emin misin?
Hiç hatırlayamadım.
Ben yok diye hatırlıyorum çünkü.
Ne yapacak garnitürü?
Garnitürle yoğurt, ya böyle acıktığın zaman e, çabuk bir şekilde yoğurt, e, garnitürü içine boşaltıp birazcık tuz tok tutabilir.
Ha, sade. Hmm. Al o zaman. İndirime girmiş bak bu. Ha, yirmi iki elliymiş bu. Tamam, Migros'unkini al.
İki tane aldım.
Tamam.
Turşumuz da
Salata turşusu al. İki tane kaldı.
şeyde salçamız da bitiyor.
Jelapon turşusu.
Ne?
Salçamız. Jelaponu yirmi sekiz elli. Kühneninki güzel.
Gelsin. Onu mu aldın?
Hı hı. En sevdiğim.
<laughs> Bunu aldık. Başka salatalık turşumuz da bitti galiba.
Evet.
Ama hangisi alacağız? Migros'unki on beş lira.
Migros'unki var. İki tane al. En çok onu yiyorsun. Şimdi de Migros.
Domates salçası otuz dört elli.
Evet.
Arkadaşlar bir sene önceki fiyatlara bakın, sekiz liraydı.
Fiyatı. <laughs> Tamam, söyleme.
Yemin ediyorum sekiz liraydı ya. Başka biber lazım mı?
Tatlı biber salçası al Migros'un. Şurada en önde bak aşkım.
Tatlı biber görmemiştim ama. Bunu alsak daha mantıklı. Tatlı biber çarşısı. Tatlı.
O kırk üç lira mı?
Evet.
Tamam, onu al.
Çağrı dedik en ucuz bu. Neden daha fazla almayalım? Bence iki tane, beş tane yeterli.
<laughs> Ama öyle değil mi?
Uygun, evet, ben de anlamadım.
Başka?
Şimdi un alacağız.
Bunu niye alıyor?
Az kaldı.
Ne? Eva için böyle bir şey alalım dedi. Bir kilo e, tam buğday unu aldık.
Evet. Eva için daha iyi olur.
Kendimiz için ne alacağız aşkım?
Kendimiz için de normal Migros'un ununu alalım.
Şöyle Migros'un iki tane yirmi altı lira.
Ne kadar? Bir tane al, bir tane. İyi, tamam.
Yani ikisi elli küsür. Ee, peki başka bir şey var mı irmik falan alacağımız?
İrmik var da evde, şu buğday şey mi?
Buğday rüşeymini ben normalde şeyde e, spor yaparken kullanıyorum.
Eva'da da veriliyormuş. Eva'da da yani bebekler de kullanıyormuş. Ne kadar fiyatını göremedim aşkım.
sekiz lira. Ha yok pardon.
Al aşkım.
E, yirmi bir lira.
E tamam, bir tane de ondan alalım Eva'ya.
İğrenç bir şey.
Ha.
Tadı leş.
Diyorsun.
Eva'nın hayatta yiyeceğini düşünmüyorum ama yemezse ben bari diyette kullanırım.
<laughs> Tamam.
Şurada granola falan var, onlardan alalım.
Alalım aşkım. Eva da kucağımda durmadı. Ağladı. Değil mi kızım? Şarkı sade yok burada.
Hepsi elli bir doksan.
Ha, bunların hepsi şey şekerli.
Ne? Yok, şeker ilavesi.
Ona bakma aşkım, içinde yine şeker olur. Sade bakman lazım değil mi?
Hayır. Aşkım bunlar zaten şey değil. Bunu paketi doldurup da yemiyorsun. Bir kaşık koyuyorsun. Tatlandırıcı gibi düşün.
Hmm, tamam.
Bir tane e, kuru vişne, kakao parçacıklı fındıklı var. E, kuru elmalı, kuru dutlu var. Bir de yer fıstıklı, üzümlü, fındıklı, bademli.
Bence en güzeli <laughs> şu elindeki. İkincisi turuncu olan.
Bu mu?
Bu güzel.
Bunu alalım.
Tamam. Bardak çay alıyoruz. Migros'unkini alacağız. on beş T L. Normalde Çaykur alıyorduk ama Çaykur bayağı pahalanmış. Çaykur fiyatına iki tane.
Ne kadar olmuş ki?
otuz beş T L.
Çaykur otuz beş lira olmuş. Yuh.
Evet, bir tane alacağımıza iki tane aldık.
Bununla kesin Çaykur üretiyordu.
Bakacağız.
<laughs> Başka bir şey alacak mısın bu taraftan hayatım?
Yeşil çayımız falan var. Kayısı çayı falan on, onlar oluyor mu çay? İyi geliyor mu?
Aynen, çok iyi geliyor onlar da, nereden bulacağız?
Dur buluruz şimdi kayısı.
Ee, şöyle bak, multi olan var.
Onlar karışıklar tadı çok kötü oluyor aşkım.
Hmm.
İçemezsin.
Ama güzel oluyor diye duymuştum ben.
Denemiştim ben. Miden bulanır senin.
Nasıl çaylar lazım ki bize?
Kayısı çayı metabolizmayı hızlandırıyor ya.
Şurada var bir tane kayısı çayı.
altmış dört lira o değildir aşkım.
<laughs> Aşkım fiyata göre mi değerlendiriyoruz? Hı?
Niye yok evet?
Bakalım, öyle gelelim.
Ne?
Arkadaşlar bulamadık, onu söyleyelim.
<laughs> Evet. Kayısı yoktu. Çağrısı güzel dedi.
Güzel olacağını düşünüyorum dedi.
Migros karabiber otuz bir on üçe düşmüş. Alalım dedik.
Bunu aldık. Bu da arkadaşlar şeftali diye baktığımız şey, kayısı diye baktığımız şey şeftali çıktı. <laughs> O yüzden onu da almıyoruz. Bunu da attık. Çay bölümünden uzaklaşalım artık.
Tamam, şundan da alalım mı?
Ne aşkım?
Nar yaban mersinli yeşil çay.
Aa, fark etmez.
yirmi yedi altmış.
Evdeyiz zaten, içeriz.
Evet.
Şimdi süt bölümüne geldik de arkadaşlar buraya her geldiğimizde bir şok oluyoruz.
Fiyat artıyor.
Fiyatları artıyor.
Al aşkım, ben sana vereyim. Üç tane alıyorum.
Dört tane al ya.
İyi, dört tane alalım.
Bizim galiba bu alışverişimiz yanlışlıkla dev market alışverişi oldu. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bayağı şey almaya başladık. Fiyatı çok merak ediyorum.
Tamam anneciğim.
E hoş. No, sütü elinden aldı anne değil mi? Anne niye sütü elinden aldı?
Tamam. Şu yeşil çayı var daha küçük.
Hı. <laughs> Ağlayarak bir şeyleri de yaptırmaya çalışıyor.
Ağzını almasın diye emzik verelim.
Tipsiz. Hemen gözlerin mi doldu senin? Çok tipsiz bir kız olacaksın ya. Ve istediğin her şeyi yaptıramazsın ama. Şimdi bebeksin diye böyle. Biliyorsun değil mi? Bugün baba da dedi. <laughs> Çektim.
Evet ya, Çay onu çektin mi?
Instagram'a da paylaştım bile.
Paylaşacak mı? Aa.
Şu an Instagram'da görebilirler.
Anne diyor diyorum, baba diyor. Anne de diyorum, baba.
Anne diyor diyorum, baba diyor.
<laughs>
Hazır buraya gelmişken aşkım, e, yulaf ezmelerini de gördük.
Aşkım granola nasıl oluyor? Yani yulaftan farkı ne?
Aldık ya aşkım.
Hayır, yulaftan farkı ne?
E, yulaftan farkı şu hayatım. Bu e, aslında şey değil.
Hı.
E, ne derler onun adı? İçinde bu kadar şey yok. Yulaf gibi değil aslında. Doyurmuyor. Bunları ne yapıyorsun mesela? Yulaf ezmesinin içine koyuyorsun.
Çıtır gibi.
Biraz farklı tat veriyor.
Mesela bu ballı keten olmuş. Yani almak isteyenler alabilir.
Fiyatları böyle ama fiyatlar Migros'un da var.
Migros'un bile varmış aşkım, baksana.
otuz iki lira.
Kakaolu falan varmış. Hem de yulaflı ballı keten tohumu. Bence hemen hemen hepsinin aynı fiyatları ya.
Büyük ihtimal.
Bunlar bence marka niyetine fiyatları şişiriyorlar.
Tabii canım. Ha bizim aldığımızda biraz meyve falan olduğu için e, şey kuru meyve olduğu için fark var.
Hı hı. Bence bu da güzel olabilir ya.
Kakaolu. Al dene istiyorsan aşkım.
Deneyelim. Uygun her fiyatı. Kahvaltıda gerçekten ben de bir şey yemek istedim. Bugün şey yaptım. Yoğurt, şeftali. Bir baktım Eva da istiyor. Eva da yedi valla.
<laughs> Şimdi yulaf ezmesi alacağız arkadaşlar. Klasik Lifa Lif'inki pahalı.
Aşkım evde var. Hiç yemedi Eva. Kutuya koydum.
Tamam.
Hiç açılmamış.
Aşkım ben uzun bir süre bunu yiyeceğim kahvaltıda.
İyi o zaman bunu al.
Ee, şey onu alma.
İnce öğütülmüş bunu almıştım.
İnce öğütülmüş çok kötü.
Ha Eva'ya bunu aldım.
Çok kötü.
Niye?
Yani ya bildiğin hamur yiyormuş gibi hissediyorsun. O yüzden şunu alacağım. Normal klasik.
Uygunmuş fiyatı. yirmi iki
E, fiyatı yirmi iki lira. Hatta bundan e, son kullanma tarihine bakalım. E, aa beşinci ne? Pardon, iki bin yirmi dörtmüş. iki bin.
Yeter o çok.
Hı?
Çok uzun sürer bitmesi.
Bir tane daha alıyorum o zaman.
Sen şimdi onu yiyemez misin?
Yerim de karıştırır yerim.
Pişirmeyecek misin? Aynen arada.
Ne alıyoruz?
Çok güzel gözüküyor yeşil soğan. Aşkım şu.
Hangisi?
Şu.
O ıslatılmış ya, o yüzden almak istemedim.
Ha. Güzel bir tane seç. O sanki çürümüş gibi. Şu nasıl aşkım?
Hangisi?
O evet.
Tamam, ne istersin, ben yeşil soğandan anlamam.
Tamam, bir tane aldık.
Bir tane alıyorum.
Hemen yan taraftayım.
Bu arada aşk şeyler, aşkım diyordum <laughs> arkadaşlar. Buzluktaki çoğu sebzeyi tükettik. Her gün yemek yapıyorum. Başarılı mıyım aşkım?
Yani başarının devamını dilerim aşkım. Bu aralar güzel yemekler yiyoruz. Sadece bir tane yemeği yiyemedim. Ya yedim de yani o kadar beğenemedim açıkçası.
Ne?
Patatesli yaptığım dündü galiba.
Ha, Çağrı dedi ki onu iş yerinde de çok yiyoruz. Ben ne yaparsam ertesi gün öğlen iş yerinde. <laughs>
Harbiden iş yerinde de çıkmasın, çıkmazsın yani. Şimdi arkadaşlar ee, dereotu alacağım.
Dereotu al aşkım.
Ee, şey alacağım, nane alacağım. Çünkü neden?
Hı.
Günlük ee, besin ihtiyacımı karşılayamayacağım zamanlarda smoothie yapmayı düşünüyorum. Onlarda da nane limon smoothie'leri biliyorsunuz daha güzel oluyor.
Tamam. Al bakalım.
E tabi bunu birazcık daha şeyli yapacağız. Nasıl tadı olacak bilmiyorum ama şöyle naneyi de aldım.
Bir tane de havuç alalım. Bitti.
Havucu burada mı alalım?
Yine böyle poşetli olan var ya, onlar güzel oluyor.
Bunlar pek iyi görünmüyor şu an ama.
Tamam, diğer taraftan bakalım.
Başka bir taraf daha vardı, oradan bakalım.
Tamam.
Bunlar tamam mı? Şu börülceyi yapmayı bilsen aşkım aslında çok böyle onu aynen bayağı uğraştırıcıymış.
Evet. Uğraşmak çok zor geliyor ya.
Ya ben hiç e, yapmadım da yedim.
Ablan yapmıştı, çok güzeldi, yedik de.
<laughs> Şurada semiz var, semiz alalım.
Uğraştırıyor. Tamam. Şimdi Çağrı semizotu alıyor. Bir tane al aşkım.
Bir tane. Daha bir tane alacağım zaten.
Bir tane de kırmızı lahana al.
Kırmızı lahana.
Evet.
Alayım aşkım, poşeti de alayım ama.
Tamam.
Fiyatlarına hiç bakmıyoruz ha.
Fiyatlarını hiç söylemedik. Ben de tamam diyecektim.
on dört doksanmış bu. Temiz. Diğerlerine bak istersen.
Tamam. Eva da elini ağzıma koymuş. Fiyatlar deri, Çağrı dereotu sekiz lira mı?
Olabilir.
Fiyatlarının pahalılığı.
Şey şurada.
Şöyle göstereyim size.
Şeyimiz, marulumuz falan yok.
Hiç yok.
Ee, böyle alıyorum.
Evet öyle.
Göbek otuz dört lira. Fiyatlara bakın arkadaşlar.
Çağrı tutar mısın iki dakika? Telefonun Eva düşüyor.
<laughs> Ya bak şimdi. <laughs>
Ay kızlar çok ağırlaştığı için Eva elim ağrıdı. Tutmakta şunu elinden alsam ağlayacak. O da bunu taşıyor işte, yapacak bir şey yok.
Ben alayım mı?
Aynen sen al aşkım. Alıyoruz otuz altı T L.
Beğendiğimiz havucu alıyoruz direkt.
Evet, uzun süre bozulmadan.
Salatalık alalım hayatım.
Alacağız şimdi, bir önce poşet alayım hayatım.
Al, elimde var.
Ha, var mı?
<laughs> Salatalığı iki tane al.
Salatalıktan değil de seçelim.
Emin misin?
Evet çünkü bozuluyor bunlar.
Tamam, seçelim. Seçip alalım.
Kabak alalım. Ama evde var kabak.
Aynen.
Kabak almayayım da.
Al al. Kabak al. Benim kabaklı işim var.
Tamam.
Böyle dört beş tane al küçüklerden. Kabağın fiyatı ne kadar? yirmi üç doksanmış. Şöyle. Bu arada fiyatları söylüyoruz ya, izleyicilerimiz acaba fiyatları söylememizden hoşnut mu değil mi? Bunu da yorum olarak bize belirtirseniz biz de öyle devam ederiz.
Şimdi ben yine poşet alayım. <laughs>
<laughs> Şimdi Ezgi dolmalık biber alacak ama ben hiç sevmem.
Ama Çağrı her zaman pirinç pilav olmuyor.
Fiyatı ne kadar aşkım? Fiyatı da yazmıyor ki. Ha, on dokuz doksanmış. Hiç sevmem ya.
Bazen güzel oluyor ve yanında cacık.
Aşkım niye kızıyorsun yemiyorum diye?
<laughs> Yemez lazım.
Sevmiyorum sadece.
Birazını da buzluğa atarım. Çünkü bazen hiçbir şey olmadığı zaman alternatif oluyor.
Anne hep alternatif diye bize getiriyor yemeğe bu diye.
Tamam yeter. Biz de alternatif diye de abartmayalım. Bir kişiyiz.
<laughs>
Kalan tabii de buzluğa.
Kalan hep buzluğa gidiyor. Domates alalım aşkım.
Tamam. Şimdi domates alalım. Bu ne kadarmış?
Bir öyle var. Ne kadar? otuz dört lira.
dört doksan. Şurada ne kadar?
Ee, o da kırk dört lira. Yo, o otuz liraymış aşkım.
Tamam onu alalım aşkım. Kırmızı biber bir alalım mı?
Tamam. Ya pek güzel durmuyor ama alabilirsin hayatım. Fiyatı da yani şöyle e, kırk altı doksan olunca hiç alasım gelmedi.
Az alalım. Eva'nın
Aşkım çok turuncu aldın o. Hı hı.
ama güzel olanları alayım diyorum.
Tam fazla almam aşkım.
Tamam yeter iki tane.
Tamam.
Ya biber evde yeterince buzluğumuzda biber var.
<laughs>
Biber almıyoruz.
E, salatalık seçecek Ezgi galiba şu an.
Evet.
Salatalığın buradaki fiyatı da on dört doksanmış. Oradaki fiyatı neydi?
Orada ne kadar? Hiç hatırlamıyorum.
Ee, bakıyorum ben buradan. Bakmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ezgi şöyle. Sen yap yap. Alırken bak. Oha, otuz dört liraymış.
Ya o paketler daha pahalı oluyor.
Bayağı pahalıymış. Evoş sen de mi seçeceksin?
Eva da sabahları yiyor babası.
Hı? Evoş da seçecek gibi böyle davranıyor. Tam gösteremiyorum onu da. Seçecek mi aşkım sen de?
Kemiriyor.
<laughs> Salatalıkları mı? Al al, bayağı al salatalığı. Salatalık benim en e, çok yiyeceğim şeylerden biri. Nereden çıktı bu spor aşkı ya, değil mi aşkım?
<laughs> Ama iyi bir şey ya.
Hı?
Ben de ev, motivasyonumu sağlarsam ben de yapacağım evde de.
Bakalım.
Ama bazıları çok yumuşak. O yüzden fiyat.
Tamam aşkım, seçmen lazım işte. <laughs> Ne oldu aşkım? Anne seçsin. Biz şöyle biraz e, markette dolaşalım, olur mu? Tipsizim. Çok tatlı bir kızsın ya. Daha tavuk falan alacağız. Galiba bu sefer batıyoruz arkadaşlar. Batıyor muyuz? Bir tane çocuk vardı ya. <laughs> Fakirleşiyoruz diye ağlıyor. Ben de birazdan öyle ağlamaya başlayacağım. Şu tiplere bakın. Üç kişi yediklerine bakın. Ya. Hayat işte.
Var.
Domatesi seçti Ezgi bu arada. Kerevizin sapı niye o kadar pahalı?
Faydalı çünkü.
Ay kırk dört lira yani. Direkt kereviz alsak.
Tamam.
Limonumuz yoktu galiba.
Şeftali.
Limon alalım.
Normal almış.
Var mı? Ha, çocuk görünce mutlu oldu.
Hep sesleniyor.
Çocuklara mı sesleniyorsun sen? Gitti. Üzüldün mü?
Şeftali çok güzel oluyor ya. Ne kadarmış? Bir tane.
Şeftali yirmi dokuz doksan. Ezgi de bu arada şeftaliyi seçti.
Bir tane alayım yeter.
Aynen. Bu ne aşkım, erik mi?
Kırmızı erik.
Hmm, Angelika'ymış. Tekirdağ kültür, kü-, mantar alalım aşkım, mantar.
Üzüm. Buzlukta mantarımız var, unutma.
Ha, o zaman almayalım. Üzüm de çok güzel görünüyor. Şunu aynen.
Şu. <laughs>
O çok iyi duruyordu ya.
Ne kadar güzel.
yirmi yedi doksanmış kilosu da.
İyi.
Bence gayet iyi duruyordu ya.
Poşete koyalım.
Ay, üzüm de çok güzel olur biliyor musun?
Eva hiç yemedi bu arada üzüm. Değil mi?
Ha, akşam veririz. Aşkım o düşeni de al. O bizim hakkımız.
Tamam aldım.
<laughs> Onu da al. Eve gidince de güzel bir şöyle smoothie yapayım aşkım, içelim.
Tamam. Burada bitti mi? Muz alalım. Muz.
Muz alacağız aşkım. Daha etrafa bakacağız. Aşkım burada da muz şeyler varmış ya. Üzümler. Ama bizim aldığımız daha güzel duruyor.
Mısırlar güzel olsaydı.
Mısır güzel duruyor ama altı liraymış adeti. Gel alalım. Güzel duruyor ama bunu Ezgi'nin seçmesi lazım tabii şu an. E şimdi inşallah güzel seçersin diyorum. Şöyle aç aç.
Bakacağım.
Açabilirsin. O güzel.
Kötü.
Nasıl kötü?
Aşkım sarı. Biraz turuncu olmak mesela şu turuncu gibi.
Bu mu? Ya bunun alt aşkım bunlar tam şeylik ya. Yani buzdolaplık.
Alayım mı?
Al al.
Çünkü bizim bu
İçini aç ama bak. Eva'yı sen al istiyorsan bir dakika bakayım ben.
Aynen, ben çok anlayacak gibi değilim. Bakışımdan belli. <laughs> Devir teslim töreni. <laughs> Devir nereden çıktı?
Bak mesela görüyor musun? İçinde hiç şey yok. Bu taraf boş.
İyi seç bakalım.
Bulabilirsek düzgününü.
Bak şu arkada da var.
O bayağı kötüymüş. Yani uç tarafları olgunlaşmamış.
O zaman hiç alma aşkım.
Aynen. Hiç gerek yok. <laughs> Dipsiz. Ne oldu? He.
Ha.
Kavun alalım. Kırk ağaç kavunu güzel olur. Sana da güzel oluyor. Hangisini alayım?
Bilmiyorum, fark etmez.
Şu çekirdeksiz karpuzu da ben hiç sevemedim ya.
Yaban gibi değil mi tadı?
Hı hı.
Aynen. Farklı.
Şuradan
Küçük al. Biz çünkü yemiyoruz çok. Çöpe gidiyor.
Onu koklayarak seçilmiş. Kötüsünü seçmiş. <laughs> Al, bunu alalım. Ay bunların hepsini eve taşıma fikri çık aklımdan ya. Bunları nasıl taşıyacağız?
Evet. Bebek arabası olsaydı içine koyardık.
Değil mi?
Evet.
Bunlar taşıyana kadar.
Şimdi soğan ve patates. Şu arkaya geçelim. Bak arkadakiler güzel. Patates ve soğan alacağız. Hiç kalmadı.
Patatesin kilosu ne kadar?
on altı doksan. Soğan da on iki doksan arkadaşlar. Küçüklerden al. Orta küçük al aşkım.
Tamam.
Çok büyük alma. İlk defa bütün sebzelerimizi bitirdik, farkında mısın?
Kızartma da iyi.
Evde yemek yapıyoruz ya.
Aynen, evde hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Düzenli yemek olunca.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir de
Evde yemek fikri de birazcık pahalıya patlıyormuş yani.
niye dışarıda da yemekler pahalı?
Şey, evde de pahalı oluyor.
Bir de Eva da artık bizimle yediği için
Şimdi büyük ihtimal üç bin dört bin lira tutacak bu alışveriş.
olabilir. Soğan da al aşkım, hiç yok.
üç bin dört bin liraya bir ayda dışarıda ne yiyebiliriz? O da meçhul yani. Ama evde
Bir de ne kadar sağlıklı.
böyle kötünün iyisi.
Muz. otuz dokuz doksan.
Yani başka da yok galiba.
Evet al bunu aşkım. Fena değil.
Bu nasıl muz ya? Neyse alalım bari, yapacak bir şey yok. Poşet.
Poşet yok galiba. Oradan al aşkım. Bak şurada poşet vardı. Eva'yı da buraya oturturduk çünkü çok ağır ve durmuyor. Soğan seçmeye çalıştı bizimle.
Hiç beğenmedim ya. Hiç güzel görünmüyor ama mecburuz.
Ne oldu? Baget alıyor Çağrı.
Bir tane baget aldık. altmış liraymış kilosu. Hayatım sen ne istiyorsun? Neden böylesin?
Bir de uykusu da gelmeye başladı ya.
Yavaştan gideceğiz zaten şimdi.
Evet.
Ee, başka ne alacağız? Onlara bir bakalım.
Tamam. Çağrı kefir alacak. İnşallah bu sefer içecek.
Bak bunu içeceğim.
Laktozsuz ne kadarmış? otuz dörtmüş. Tamam, normal al, normal.
Yani normalden alayım. Neden bunu alıyorum? Getir.
Tok da tutuyor ha.
O yüzden zaten çok aç kalıyorum. <laughs> Sürekli açım. Başka bir şey var mı? Yoğurt alacağız. Yoğurt da burada.
Yoğurt çok önemli. Her gün yoğurt yiyoruz.
yetmiş dokuz liraymış.
Büyükten al.
Bunlarınki de yetmiş dokuz liraymış. Şunu alalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bitti ama saçma bir şey oldu.
Alışverişimiz bitti.
Biz normalde kredi kartı kullanmıyoruz. Q R'la ödüyorduk hep, yani kart yanımızda taşımıyoruz. Migros'ta da yani yıl olmuş iki bin yirmi üç.
Q R ödeme yok.
<laughs> Q R ödeme yokmuş. O yüzden ne yaptık? iki saat onunla uğraştık. Yok kart getirin, yok şey yapın. Bir, bir de o kadar ürünü almıştık. Neyse ki o an bir şekilde hallettik.
Hallettik.
Yani aklınızda bulunsun, Migros'ta Q R yok.
Arkadaşlar biz marketi yerleştirdikten sonra o kadar yorulduk ki uyuduk. <laughs> Ondan dolayı size kapanışı ertesi günden yapalım dedik. Kahvaltı hazırlıyoruz. O yüzden şimdilik bizden bu kadar olsun ki Çağrı bunları hemen editlesin. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.